Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine keyifli, güzel bir hikayeyle beraberiz. Efendim ortaokul yıllarımda bir gün okula biraz geç kalmıştım. Okula gittim. Okulda böyle kimse yok, sınıfta kimse yok. Ya bunlar nereye gitti falan demeye kalmadı. Direkt olarak müdür yardımcısının yanına indim ve dedim ki hocam sınıfımda kimse yok. Nereye gittiler? Dedi ki sen bilmiyor musun? Bilmiyorum hocam. E onlar pikniğe gittiler. İşte falanca hocanız bütün sınıfı pikniğe götürdü. Öyle deyince beni kimse sevmiyor diye ağlamaya başladım. Ve doğruca evin yolunu tuttum. Efendim eve varınca evimizde dedem var. O zaman yüz on beş yaşında, adı Emin Fakı. Yani eskiden köyün, civarın bütün çocukları efendim okumayı, yazmayı, Kur'an-ı Kerim'i, dini bilgilerini dedemden öğrenmişler. Benim de ilk hocam dedem sayılır, Emin Fakı. Efendim o beni ağlar vaziyette görünce gel bakalım hayrola dedi. Yanına gittim. Tabii ortaokul yılları. Şöyle o hemen yastığının altında iki tane koltuk değneği vardı. Hemen yatağın sağ tarafında olurdu. Yastığının altında muhakkak torba içerisinde, şeffaf torba içerisinde şekerleri olurdu. Mevlana şekerleri. Efendim hemen onlardan çıkarttı iki tane. Al bakalım bu Mevlana şekerlerinden bir tat bakalım, ağlama dedi. Gel şöyle yanıma otur. Yamacıma otur. Neyse dedemin yamacına oturdum. Hayrola dedi, niye ağlıyorsun? Dede beni kimse sevmiyor dedim. E, nereden anladın bunu? Çünkü dedim bugün bütün arkadaşlarımı öğretmen almış pikniğe götürmüş. Ben biraz geç kalmıştım, beni götürmediler. Demek ki beni sevmiyorlar dedim. Dedem uzat bakalım ellerini dedi. Elimi uzattım. Yumuşacık elleri vardı. Avucunun içine koydu elimi. Dedi ki sana sevilmenin formülünü öğreteyim mi? Böyle söyleyince bir anda durdum tabii. Çocuğuz, sevilmenin formülü mü var dede dedim. Elbette olmaz olur mu? Sevilmenin de formülü var. Peki dede deyince avucunun içindeki ellerimin parmaklarını tutarak saymaya başladı. Eğer sevilmek istiyorsan sevmelisin. Sevilmek istiyorsan sevmelisin. Sevilmek istiyorsan sevmelisin. Sonra sevileceksin dedi. Anlamadım ki dede dedim. Bak dedi, sevilmek istiyorsan birinci sevmelisin. Önce seni yaratan, yaşatan, rızıklandıran, her şeyini karşılıksız ve koşulsuz veren Allah'ı çok seveceksin dedi.
İkinci, bir de alemler onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Peygamber Efendimiz'i çok seveceksin. Senin yaratılış sebebinde, benim yaratılış sebebimde Efendimiz. Onun için Peygamberimizi çok seveceksin. Üçüncüsü, doğru insanları seveceksin, iyi insanları seveceksin. Yani Müslümanları mı? Hayır evladım, sadece Müslümanları değil, doğru insanları, iyi insanları. Çünkü adı Müslüman ama içi Müslüman olmayan pek çok insan var maalesef. Onun için doğru insanları, iyi insanları seveceksin. Eğer bunların üçünü seversen, insanlar da seni sever. Yani herkes beni sever mi dede dedim. Eksik dedi. Herkesin seni sevmesini bekleme. Herkesin seni sevmesini de isteme. Neden ki dedim. Herkes beni neden sevmesin? Çünkü herkesin sevmesi iyi bir şey değildir dedi. Peki o zaman insanlar beni sevmesinler. O da iyi bir şey değil dedi. Peki doğrusu nedir dede dedim. İyi insanların seni sevmesi, kötü insanların seni sevmemesi daha iyidir dedi. Ve dedem bana büyük bir formül vermişti. Sev, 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 sevil formülü. Yani hayatta insanlar herkes tarafından sevilmek istemesi normal ve doğal. Ama doğru değilmiş. Dedem öğretti. Kim tarafından sevilirsek doğruymuş? İyi insanlar tarafından sevilirsek doğruymuş. Peki herkes tarafından sevilmemek doğru mu? O da eksikmiş. Doğru insanlar tarafından sevilip yanlış insanlar tarafından, doğru olmayan, iyi olmayan insanlar tarafından sevilmemek güzelmiş, iyiymiş. Dedeme çok teşekkür ediyorum. Ona fatihalar gönderiyorum. Hiçbir duamda eksik bırakmıyorum. İyi ki böyle bir dedem varmış benim. yüz on beş yaşında uzun ömürlü bir dedem vardı ve vefat etti. Sizin de atalarınız, büyükleriniz, dedeleriniz vardır. Muhakkak size de nasihat etmişlerdir, size de bilgi birikimlerinden aktarmışlardır. Eğer onlara kulak verirsek, onları dinlersek yaşanmış, süzgeçten geçirilmiş çok güzel bilgileri kulaklarımıza küpe edersek, öyle tahmin ediyorum ki hayatta hem başarılı oluruz hem de iyi insanlar tarafından seviliriz. Sev, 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 sevil formülünü unutmamak adına. İnşallah bu bayramda herkes sevdiklerine kavuşur, sevdikleriyle beraber olur, iyi insanlarla beraber olur, sevgiyle her şeyi taçlandırır. Efendim, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.